Merhaba, ben Fourth Dimension takımından Mete.
Ben de Öykü. Bugün sizlerle kağıt kromatografisi deneyi yapacağız.
Malzemelerimiz kağıt, makas, etil alkol, bardak ve boya.
Şimdi bardağa uygun bir boyutta olacak şekilde kağıdı kesip geliyoruz. Evet, kağıdımızı kesip geldik. Şimdi bardağın üçte biri dolu olacak şekilde alkolümüzü döküyoruz.
Daha sonrasında kağıdımızın orta kısmına bir nokta çiziyoruz. Ve daha sonrasında kağıdı dik bir şekilde alkole değmeden ve noktanın altında olacak şekilde batırıyoruz.
Gördüğünüz üzere etil alkol boyayı kendi içinde çözündürerek kendisiyle beraber boyayı yukarı taşıdı.
Bu deneyde adezyon kuvvetlerini işledik. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.